Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte <clears throat> arkadaşlar bugün güzel bir şey nasıl desem video izleyeceğiz. Bu Apotex diye bir oyuncu, yani YouTuber, öyle söyleyeyim. Ben de yeni buldum. Hello Neighbor'la ilgili uğraşıyorum. Ve bir challenge izleyeceğiz. Hadi başlayalım. Hiç konuşmayacağım arkadaşlar. Sadece sinema gibi, sinemadaymış gibi, komedi film izliyormuş gibi güleceğim. Hadi bakalım. Hiç konuşmayacağım. Sizin için.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Apotex. Bugün Hello Neighbor Challenge'lara devam edeceğiz. Bir arkadaşımız challenge önermişti. Onu deneyeceğiz. Bir de kuzularla alakalı bir şey var. Onu yapacağız. Siz de bu videonun altındaki yorumlara challenge'larınızı belirtin. Bir sonraki challenge videosunda bu videonun altındaki challenge'ları yapmaya çalışacağım. Şimdi videoya geçelim. Şişko Wilson. Aa, Wilson'u buldum. Wilson görmeyeli kilo almış he. Şuraya bak. Burayı geçemiyor. Wilson'un prensipleri var. Burayı geçemez. Şimdi bir tane oda bulmamız lazım ve o odanın içini tutkallarla doldurmamız lazım. Tabancayı alalım da Wilson'a vururuz ya. Tutkallar, kapanlar, her şeyi oraya koyacağız. Önce tabancaya gerek yok aslında ya. Tutkal falan toplayacağız çünkü. Şu tutkalı şuraya atalım. Tutkal ne be, silah atalım. Silah tutkal dedim. Heyecanlandırdın beni Wilson. Bak, bakıyor, bize bakıyor. Bak hala bakıyor. Biz kaçalım şöyle aradan. Hoşça kal. Şimdi hangi oda olabilir? Kapıyı kilitlemiş.
Abi reklam ya. Neyse. Arkadaşlar reklam bu. Şöyle geçelim.
Ama buradan girebiliyoruz.
Tamam.
Aha, şuradan da tutkalları alalım. Aha, geliyor geliyor, hayır. 1, 2, 3. Bütün tutkalları alayım, öyle yakala. Aa, gelmedi. Buradan kaçalım bari. Hoppa. Nerede? Dur, kameraları kapatalım. Ha. Artık bizi bulamaz. Nerede geziyor acaba ya? Sabahtan beri. Bir anda geldi. Bir anda geldi, göremedik. Bir dakika, oraya kapan mı kurmuştu o? Kapanı hemen çalalım. Odayı tutkallarla doldurmam lazım. Bu oda olur aslında. Banyo. Tamam. Tutkalı buraya koyacağım. Wilson yapışacak. Ve bir daha <laughs> kalkamayacak. Patladı ya.
Tuvalette kaldı.
Koyalım. Kapı oynuyor ya. Ev deprem oluyor. Ne oluyor? Daha demin deprem oluyordu. Burası sallanıyordu. Ya bak bir sesler geliyor.
Ben ne olduğunu biliyorum.
Wilson bir şeyler yapıyor ama. Bütün tutkalları yerleştirdik sayılır. Wilson'u şu ön taraftan içeriye alacağım. Sırasıyla kapanları tak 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 dizeceğiz. Kapanlara yapışacak. Ama bize kapan lazım. Nerede kapanlar? Wilson nereye kapan kurdun?
Neyse şuradaki maymuncuğu alalım. Maymuncukları çok severim. Maymuncuk! Ama maymuncuğu alamıyorum. Aa, çift zıplamam yokmuş ki. Neyse yine de alabilirim ama. Aman bakın aldım. Hop. Maymuncuk. Dolabın içine koyalım.
Neden acaba koydu?
Wilson buraya notlar yapıştırmış ama hiç not almamış. Çünkü Wilson'un beyni yok. Wilson'un beyni olmadığını nereden biliyoruz?
<laughs>
Çünkü Wilson'un beynini incelemiştik. Tuzaklar nerede Wilson? Aa, kendi tuzaklarıma yakalanacaktım bak az da. Wilson zaten ortalarda yok ya. Ne karıştırıyor acaba? Şuraları alalım. 3, 4. Hayda yine sıkıştım ya. Hep burada sıkışıyorum ya. Hadi. Geç yan tarafı. Aa. Tamam, çatıya geldik. Aa, elektriği kapattım işte durmuş.
Bu üçüncü bölüm sanırsam.
Kutuyu atacağım son saniyede ve ölmeyeceğim. İzleyin taktik. İşe yaradı. Bravo.
<laughs>
Aha, Wilson'u gördüm. Kolileri şu evin önüne dizeceğiz.
Bayağı bir işe yaradı.
Onun için şurada biriktirelim dur.
Bravo.
Bunlar da bize lazım olacaklar. Aa, kapan. Haha, aldım. Wilson başka bir yere nereye koydun? Sen buralara koymuşsundur. Buralara koymamış. Evin içinde var mı? Ben de kapıya böyle tuzak yerleştirebilir miyim? Wilson gibi. Bakalım. Wilson yerleştiriyor. Ben de yerleştirebilirim belki. Oha, bukta kaldım. Aldım. Buradan atıyorum.
Çalıyor. Hırsız gibi her şeyi çalıyor arkadaşlar.
Wilson bahçede geziniyor.
Arkadaşlar. <gasps> Hello Neighbor'ı bilenler vardır arkadaşlar.
İzin vermiyor ki, yakalıyor hemen ya. Bir dakika. Şimdi kapanlara bakalım. Nerelere kurdun kapanları? O kapanların hepsi var. Hayır! Wilson! Kapat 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 kapat.
<laughs> Saat.
Burayı da kapat. <gasps> Kapamadı. Aa! Son o kadar sinirlenmiş ki uçarak geliyor. Aa, evin içindeymiş. Aa, alarmı açmış. Ondan yakalanıyoruz. Tamam, şimdi gidiyorum alarmı kapatmaya. Kalacaksın öyle. Soldan geliyor bak. Koş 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 koş. Tam arkamdan geliyor. Oo, şuraya bakın. Şuraya bakın, geliyor geliyor, zıpla.
Oha.
Woohoo!
<laughs>
Yakalayamadı. Ezik. Ne oldu? Senden daha hızlıyım.
Ezik.
Allah, profesyonelim.
Nereden kaçayım, nereden kaçayım? Kulaklarım titriyor. Kapattım. <laughs> Arkandayım. O hala kapıyı açmaya çalışıyor. Wilson'un özürlü hareketlerini izliyoruz şu anda.
<laughs>
Wilson, ben sana yardım edeyim ya. Bak kapıyı böyle açacaksın. Açtım. Yardımseverlikten bile anlamıyor ya. Ne kadar kaba bir Wilson. Bu camı kırmamış mıydık? Nereye gitti? Ha. Aldım ikisini de. Wilson'a bak. Gölgesi gözüküyor. Kapı açamıyor. Aa, açık kapıdan geldi. Hayır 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 hayır. Diyorum, bizim tuzak kurduğumuz odaya doğru gidiyorum. Ha, kapalı elektrik. Oraya çok fazla gitmedim ki Wilson buralarda gezmesin diye. Abi çok korktum bir an gitti diye bütün yapıştırıcılarım. Wilson hepsini temizledi zannettim, çok korktum. Aa, geliyor arkamda. Yukarı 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 yukarı. Bakın kurtuldum. Kafasındayım. Kafasının üstüne zıplıyorum.
Oha! Bug buldu adam.
Uhu!
Adam bug buldu.
Wilson'u bukta bıraktık. Aa, kafası. <laughs> Dolabı yatağın altına saklanayım. Yatağın altına giremiyorum. Peşimi bırak. Haha. Şunları da koyayım. Oha. Hayda. Yeterince tuzak bulamıyorum bak, görüyorsunuz. O kadar aradım, Wilson tuzak kurmuyor. Bana tuzak vermiyor. Bak bunu koymuş kafama. Planımızı anlamış ya. Oo, güzel fırlattım. Bu nereden geliyor? <gasps> Odamızı fark etti. Panları nerede saklıyorsun? Wilson'u tuzağıma çekmem lazım. Ne bu? Elma. Elma. Fener. Birisini arıyorum. Wilson'u arıyorum. Dışarı gel erkek sen. Oha, telefon. Boklu bir telefon. Nereye gitti? Sesi bir yerlerden geliyor ama. Evi biraz yıkarsam gelir herhalde. Çat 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 çat, her yeri yıkıyorum. Kapıyı açıp kurmalıyım, bakın şöyle.
Oha.
Ve şuraya da bir tutkal. Hatta iki tutkal. İki tutkal. Tutkallarım boşa gidiyor.
Wilson konuştu. Bir şeyler dedi. Hey. Hey. Aa, telefon buradaymış. Bakın telefon camın içinden geçiyor. Geçmedi. <laughs> Hey.
<laughs> Abi çok komik bu adam ya. Bir adam buldum. Çok komikmiş bu adam.
Gelmiş gelmiş, dışarı kaç. Hayır.
Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Sonraki videoda hoşçakalın.